Adam olmanın ilk şartı kendinden yukarı birini kabul etmektir. Onu kabul etmeyen avam sınıfından sayılmış. Allame de olsa avamdan sayılmış. Yani bu ilimle alakalı bir şey değil. 10 tane tefsir yazmış olsa intisap etmedi mi avamdan sayılmış. O intisap ettiği andan itibaren terbiyenin ikinci kademesine, nefis terbiyesinin ikinci kademesine geçmiş oluyor. Yani adam olmaya başlamış.
Nefs-i emmareden kurtulduktan sonra mı?
Nereden kurtulacak? Kurtulmaya yeni çalışmaya başlıyor. Nefsten kurtulmak için çalışmaya başlıyor. Yani kurtulmanın başlangıcı yok. Yani kaç sene gidecek, ne zaman gidecek o belli değil. Yeni başlıyor. Yani kazmayı yeni vuruyor yani. Adam olmak için kazmayı yeni vuruyor. Böyle kabul etmişler. İntisap etmeden evvel avamdır diyor. İntisap etti mi avamlıktan çıkıyor. Risale-i Nur'da ne diyor? Bu zamanda diyor muhakkik alim bir zat da olsa yalnız başına kendisini kurtarması müşkülleşmiştir. Öyle demiyor mu? Muhakkik alim bir zat da olsa. Onu bul bakayım şeyde.
Tarikattan hissesi olmayan zat.
Ha, tarikatta hissesi olmayan muhakkik alim bir zat da olsa intisap birinci şıktır yani.
Tarikatta hissesi olmayan ve kalbi harekete gelmeyen bir muhakkik alim zat da olsa şimdi zındıkaların desiselerine karşı kendini tam muhafaza etmesi müşkilleşmiştir.
Evet. Bu değişmez bir kaide yani. Tarikatta hissesi olmayan ve
Kalbi harekete gelmeyen
evet.
bir muhakkik alim zat da olsa şimdiki zındıkaların desiselerine karşı kendini tam muhafaza etmesi müşkilleşmiştir.
Evet. Buyur.